Merhaba Cizre Botan, merhaba hûn xêr hatin, ser çava ser sera hatin. Merhaba Barê Memûzinê, Barê Mehmet Tunca, Barê Taybet Anaya, Barê Orhan Doğan'a hûn xêr hatin. Boy coşa we, boy pêşwaziya we, spas dikim we ra. Hûn her bijîn Cizre Botan, her bijîn. Çok değerli Cizreli kadın arkadaşlar, geleceğimiz gençler, annelerimiz, çok kıymetli halkımız, direnişin, kültürün, dilin, Botan'ın başkenti Cizre, hûn her hebin, her bijîn. Değerli, değerli Cizreli arkadaşlarım, çok değerli halkımız, bizim yükümüz ağır, bizim mücadelemiz ağır. Biz, bizi tanımayan, dilimizi yok sayan, bizi insan yerine koymayan, yıllardır baskıyla, şiddetle, inkar politikalarıyla bizi yok etmeye çalışan bir sistem karşısında mücadele ediyoruz. Bedirhanlardan Orhan Doğanlara kadar pes etmeyen, vazgeçmeyen, demokratik hak ve özgürlüklerini arayan, bugün yaşam aramızda olmayan, yaşamını yitirmiş bütün yoldaşlarımıza, bütün arkadaşlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Emin olun, emin olun, onların mücadelesi boşa gitmedi. Bedirhanlarla başlayan, Güler Tunçlarla, Mehmet Tunçlarla devam eden bu mücadele bir gün muhakkak, muhakkak zafere ulaşacaktır. Değerli halkımız, çok iyi biliyorsunuz, önümüzde bir yerel seçim var.
AKP, MHP iktidarı bizi yok sayan bu sistem iki dönemdir Kürt halkının iradesine kayyum atıyor. Siz seçiyorsunuz, onlar tutukluyor. Onlar sandık kuruyor, siz iradenizi ortaya koyuyorsunuz. Yerine bir devlet memurunu atıyorlar. Atadıkları memurlar bizi tanımıyor, kentimizi bilmiyorlar, dilimizi bilmiyorlar. Tek bir amaçları var. Sizin değerlerinizi, sizin varlığınızı, sizin bütçenizi çarçur ederek ceplerine indiriyorlar. Onların derdi Kürtler değil. Onların derdi demokrasi değil. Onların derdi hizmet değil. Onların derdi yolsuzluk yapmak, usulsüzlük yapmak ve Kürt halkını kimliksizleştirmektir. Bakın, Cizre'nin kayyumu Orhan Doğan anıtını kaldırdı. Sizin kardeşiniz bin yıllardır burada yaşayan bir ailenin çocuğu yıllarını cezaevinde geçirmiş. Böylesine bir miting sahnesinde halkına vermiş olduğu sözü yerine getirerek konuşma yaparken yaşamını yitirdi. Cizre'ye dışarıdan gelen, Cizreli olmayan bir devlet memuru yaşamını Kürt halkının geleceğine adayan, yaşamını yitiren Orhan Doğan'ın anıtını kaldırdı. Bunu kabul ediyor musunuz? Bir gün inşallah 31 Mart'ta dilimizi yok sayan, kültürümüzü yok sayan, anıtları ve isimlerimizi cadde ve sokaklardan indiren bu kayyumları el birliğiyle göndereceğiz. Değerli halkımız, değerli Cizreliler, Cizrelilerin bir sözü vardır. Asla geri adım atmayacağız diyorlardı. Biz de onlara söz veriyoruz. Ne olursa olsun asla, kata Biz de söz veriyoruz. Asla, kata, Kürt halkı eşit.
Haklara sahip oluncaya kadar, Kürtler insanca yaşadıkları bir demokratik ülke yaratıncaya kadar onların bayrağını düşürmeyeceğiz. Parlamentoda, sokaklarda, fabrikalarda, seçim alanlarında, halkımızın olduğu her yerde onurluca, dik, onlara layık bir mücadelenin sahibi olacağız. Söz veriyoruz. Değerli halkımız, değerli Cizre halkı, Recep Tayyip Erdoğan dün bir demecinde diyor ki CHP DEM'in oyuncağına çevirenler utansın diyor. Deherelo her işi humezek. Asıl Erdoğan'a sormak gerekiyor. Siz MHP'nin oyuncağı oldunuz. MHP topaç gibi sizi çeviriyor. Asıl siz kimin topacı oyuncağı oldunuz, önce ona bakın. DEM Partisi onurlu bir partidir. Şeyh Saidlerden, Seyit Rızalardan onurlu bir direnişi bugüne kadar taşıyan, asla yalan söylemeyen, baş eğmeyen, boyun eğmeyen, taktik yapmayan, yalan söylemeyen bir siyasi harekettir. Biz kimsenin oyuncağı olmayız. Biz kimseyi oyuncak olarak görmeyiz. Biz herkesi eşit, kardeş, dost, arkadaş görürüz. Ama eğer vicdanlılarsa bizi reddeden, inkar edenleri de bu halk sandıkta mahkum edecektir. Değerli arkadaşlarım, değerli Cizreliler, bizler bu seçim sürecinde hükümetten, Recep Tayyip Erdoğan'dan çözüm, barış, demokrasi lafları duyacağımıza Rojava'ya yeni hareketler yapacağını söylüyor. Bunlar Japonya'da da olsa, Sibirya'da da olsa, Rojava'da da olsa Kürtlerin haklarına sahip olmasını istemiyorlar. Bunlar Kürt halkının 10 yıllardır yaşadığı gibi sömürge bir halk olarak yaşamasını istiyorlar. O zaman onlara Cizre'den bu halk asla dilinden, mücadelesinden vazgeçmeyecektir. Bu halk kimliğinden vazgeçmeyecektir. Bu halk Mehmet Tunçlar'ın yoldaşıdır. Bu halk direnişin kalesi, Cizre'nin onurlu halkıdır.
Sayın Erdoğan'a buradan sesleniyoruz. Uyguladığınız zor ve zulümden dolayı Kürtler bitti mi? Kürt sorunu bitti mi? Cizre'de gençler, kadınlar, halkımız atmış olduğu sloganlar, kendi diliyle dile getirmiş olduğu sözler bitti mi? Bitmedi. Bitmedi, bitmeyecek. Cizre'de olduğu gibi bütün Kürdistan coğrafyasında insanlarımız hak, hukuk, barış demeye devam edecek. Değerli halkımız, her gün ağzını açıp savaş, çatışma, hareket diyenlere biz barışın adresini göstermek istiyoruz. Kürt meselesi çatışmalarla, savaşla, yeni hareketlerle çözülecek bir mesele değil. Kürt meselesi, Kürt sorunu diyalogla, müzakereyle çözülür. Onlara adres de veriyoruz. Sayın Öcalan üzerindeki tecriti kaldırın. Sayın Öcalan'la tekrar Kürt meselesinin diyalogla, müzakereyle çözülmesi için yeni bir yol yapalım. Biz DEM Partisi olarak müzakereye, çözüme, diyaloğa, Kürt meselesinin konuşulması için elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyacağımızı belirtmek istiyoruz. Değerli Cizre halkı, ölüm ve çatışma isteyenlerin oyununu durduracağız. Bu ülkenin yoksul, fakir ailelerine çocuklarının cenazeleri gidiyor. Bunu durduracağız. Bir gün mutlaka ama bir gün mutlaka Türklerin, Kürtlerin kardeşçe eşit haklara sahip olduğu bir Türkiye yaratacağımıza söz veriyoruz. Bunu Cizre'den bir kez daha yeniliyoruz. Değerli halkımız, iki dönemdir iradenize atanan kayyumları göndermeye hazır mısınız? Em jî dibêjin Rabe Cizre, Rabe dem hat, dem dema Cizre'yi, dem dema meyi, gelê me yê Cizre'yi, hevalê me yê sürgünê, hevalê me yê cezaeviya, çavê wana Cizre'yê dayî, Şirnexê dayî, Silopiyê dayî, Kurdistanê dayî, mizgînê we dixwazin. İnşallah 31 meyê ew ê serî de Cizre'yê, Şirnexê, navçeyê wî ya, beldeyê wî ya bistînin, hevalê me yê zîndana ra, sürgünê ra em ê bersivekî, mizgînekî mezin bişînin dibêjim. Gelê me yê ja.
Çend royê me kin ez we dixwazim heta hilbijartinê meleyê me, seydayê me, dayikê me, ciwanê me mal mal bigerin. Gerekî Cizrê bersivekî we re bidikî van dijminê Kurda, van dijminê zimanê Kurda ra bersivekî mezin bidin. Ez bawerim, ez weyna dikim. İnşallah gelê me yê Cizrê 31 meyê da dengê wika mezin bisînî ki Türkiye'de da dengê Cizre'ye bibe mînaka mezin. Değerli halkımız, değerli arkadaşlar, 31 Mart'ta Cizre halkı zaten kararını vermiş. Güler arkadaş da Abdurrahim arkadaşlarımızı seçeceğini bugün bu karşılamayla, bu coşkusuyla, bu renkleriyle, bu inancıyla, bu duruşuyla, bu direnişiyle zaten vermiş. Cizre Belediyesi 31 Mart'ta sizlere hayırlı olsun. Cizre. Emin olun, Cizre Belediyesi sizin eviniz olacak. Yolsuzluk yapmayacak, usulsüzlük yapmayacak, hırsızlık yapmayacak. Sizin hizmetinizde olacak. Dilinizi, kültürünüzü yaşatacak. Cizre'yi uyuşturucu belasından kurtarmak için büyük bir çaba ortaya koyacak. Gençlerimizin, kadınlarımızın iş bulacağı, danışacağı, sağlık sorunlarının, ulaşım sorunlarının çözüleceği demokratik, halkçı, şeffaf, toplumcu bir Cizre'yi sizlere arkadaşlarımız kesinlikle verecektir. Bakın size bir örnek veriyorum. Değerli halkımız, bitirmek üzereyim. Silopi Belediyesi bizim hemen yanı başındaki Cizre'de de siz yaşıyorsunuz. Silopi Belediye'miz sınırsız su kullanana dahi 29 lira fatura gönderiyor. 29 lira. Siz ne kadar ödüyorsunuz karşılaştırın. Yine Silopi Belediye'miz ulaşımda kadın ve çocukları 25 kuruşa taşıyor. 25 kuruş, yanlış duymadınız. Normal kart 50 kuruş, kartı olmayanları 1 liraya taşıyorlar. İşte Silopi bizde, Cizre kayyumda. Teraziye koyun. Hangisi sizden, halkından yanadır sizler karar verin.
Ona da alsaydı keşke ya.
Değerli halkımız, bitiriyorum. Silopi ile Cizre'yi, Silopi ile kayyum belediyelerini, Silopi ile AKP belediyelerini, hizmetini, halka yaklaşımını ortaya koyduğunuz zaman dünya kadar fark çıkıyor. Biri sizin dostunuz, kardeşiniz, arkadaşınız, dilinizi, kültürünüzü yaşatıyor. Biri burayı sömürüyor, cebine indiriyor, kültürünüze, dilinize, isminize karşıdır. Sizin vicdanlarınıza bırakıyorum. 31 Mart'ta Cizre halkı onurlu direnişi gibi, onurlu duruşu gibi Bedirhanlardan bugüne kadar vermiş olduğu mücadeleye layık bir sonuç ortaya çıkaracağına inanıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mehemyara serkeftin, serkeftin, serkeftin.